Merhabalar, ben Genzo Wakabayashi. N B A playoff'ları bugün iki maçla devam edilecek. N B A Doğu Konferansı ikinci tur serisinin beşinci karşılaşmasında Boston, kağıt üstündeki favori durumunu sahaya yansıtarak sonuca gitmesi gereken bir karşılaşma. Philadelphia ise bireysel performanslara sırtını dayadı dayamasına ancak bir iki oyuncu gününde olmadığında darmadağın oluyorlar. Bunu serinin ikinci maçında aldıkları yüz yirmi bir ila seksen yedilik yenilgide gördük. Serinin son karşılaşmasında Harden'ın kırk iki ve Embiid'in otuz dört sayı ile yıldızlaşmalarına rağmen uzatmalarda ve yalnızca bir fark ile galip gelebilen Philadelphia ekibi bana güven vermiyor. Boston cephesinde ise üretilen skorun takım geneline yayıldığını görüyoruz. Açıkçası serbest atışlarda yüzde yetmiş iki virgül yedide kalmamış olsalardı kolayca kazanacaklardı. Boston kazanmaya çok yakın, Philadelphia kaybettiği maçlarda genellikle skoru yakın koruyamıyor. Boston'un bu karşılaşmada ilk yarıda çok rahat elli yedi sayı bulacağını düşünüyorum. Phoenix sahasındaki maçları kazanıp seriye dengeyi getirdi. Son maçta skor düellosunda yıldızlarının iyi oyunu ile sonuca uzandılar. on iki asist ile playoff rekorunu kıran Booker son iki maçta otuz dörde kırk üç atıp playoff tarihinde üst üste iki maçta bu kadar yüksek yüzde ile oynayan ilk kısa oyuncu oldu. Üst üste iki maçta tarihte ilk kez aynı takımdaki bir ikili otuz beş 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 rakamlarını geçti. Paul'un sakatlığında Shamet son çeyrekte dört üçlük ile flash bir katkı verdi. Hızlı hücumlardan fazla sayı üretiyorlar. Denver'da Jokic epik performans göstermeye devam ediyor. elli üç sayı ile playoff tarihinde normal sürede kaybedilen bir maçtaki en yüksek skora ulaştı. Murray etkili performansını sürdürüyor. Porter istikrarsız oynuyor. Boyalı alan dışından az sayı üretiyorlar. Yüksek skorlu bir maç olmasını bekliyorum. Tercihim ilk yarı toplam skor yüz on bir buçuk üstü. N B A tahminlerime BlackSpor kanalına abone olarak ücretsiz ulaşabilirsiniz. Bol şanslar.